Gerçekleşen ziyareti Adalet ve Kalkınma Partisi Bursa Milletvekili 25. dönem Milletvekili adayı Hüseyin Şahin'e, Belediye Başkan Vekili Turgay Yer, Belediye Başkan Yardımcıları Adil Kansu ve Alper Taban, Adalet ve Kalkınma Partisi Bursa İl Başkan Yardımcısı Nazif Aydın, İlçe Başkanı Adem Demirel ve Yönetim Kurulu üyeleri, Kadın ve Gençlik Kolları üyeleri eşlik etti. İnegöl Bosna Hersek Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Mahmut Demirtaş, Milletvekili Hüseyin Şahin ve Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Teşkilatı'na ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti.
Sayın Vekilim, İnegöl Bosna Hersek Türkleri Dayanışma Derneği olarak bizler derneğimizin folklorik ve kültürel etkinliklerini sürdürmeye devam ediyoruz. Bu bağlamda folklor ekibimizi kurduk. Yabancı öğrencilerimiz var 11 tane. Onlara burs veriyoruz. Yerel öğrencilerimiz var 9 tane. Onlara da burs veriyoruz. Dil kurslarımız var. Şu anda Boşnakça dil kursu veriyoruz.
İlçe Başkanı Adem Demirel ise seçim startını İnegöl Bosna Hersek Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği'nden verdiklerini belirtti.
Bosna Hersek Derneği üyeleri olarak bizlere göstermiş olduğunuz bu sıcak ve coşkulu karşılamadan dolayı özellikle teşekkür ediyorum. Malumunuz AK Parti İlçe Başkanı olarak yönetim kurulu milletvekilimizle beraber sizleri ziyarete gelerek seçim startımızı buradan vermiş olduk. Daha önce benim aslında ilk siyasi tecrübem Bosna Hersek Derneği'nde 2002-2005 yılları arasında dernek başkan yardımcılığı görevinde bulunarak daha sonra buradan AK Parti İlçe Yönetim Kurulu üyeliğinde devam etti. AK Parti olarak bundan önceki seçimlerde Bosna Hersek Derneği'nin ve bu derneğin üyelerinin bize vermiş olduğu katkıları çok iyi biliyoruz. Bu katkıların bundan sonraki seçimlerde de artarak devam edeceğine inanıyoruz.
Milletvekili adayı Hüseyin Şahin ise 7 Haziran'da parlamento yenileme seçimleri yapılacak. 24. dönemde görev yapma imkanı bana verildi. Hizmet etmeye çalıştık. Genel merkezimizin de tekrar görevi tevdi etmesiyle 4. sırada aday gösterildim diye konuştu.
81 vilayette 200 bine yakın sandıkta seçmenin iradesinin sandığa yansımasıyla inşallah yeni hükümetin kurulması sürecini yaşayacağız. Biz sizden tekrar destek istiyoruz. Tekrar 2015 seçimlerinde dördüncü kez AK Parti'yi ve istikrarı iktidara getirmenizi istiyoruz. Neden? 12,5 yıl oldu AK Parti Türkiye'yi idare ediyor. 12,5 yıldır 3 Kasım 2002'den bu tarafa Abdullah Gül eski Cumhurbaşkanımız Başbakanlığında kurulan 58. hükümet ve ondan sonra 59, 60, 61. hükümetlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde Recep Tayyip Erdoğan'ın Başbakanlığında hükümetimiz idare oldu. Şimdi de Ahmet Davutoğlu Başbakanımız var. Yani 62. hükümetin başında Ahmet Davutoğlu Başbakanımız var. Onun başbakanlığında, genel başkanlığında yeni bir seçime hazırlanıyoruz. Televizyonlarda izliyorsunuz seçim beyannamemizi, özellikle bizim hazırlamış olduğumuz manifestoyu, 100 maddelik manifestoyu, insan onurunu ön plana çıkan, özgürlükleri ön plana çıkaran ve kimsenin kimseyi ötekileştirmediği ve sivil anayasanın, sivil iradenin, vesayetçi rejimin ötelendiği, sivil anayasanın öncelendiği ve Türkiye'de yaşama huzurunu tesis edecek bir manifestomuz var.
Şahin konuşmasının son bölümünde başkanlık sistemi getirmek istediklerini belirtti.
Türkiye'ye bizim seçim propagandamızda yer alan yeni Türkiye adlandırması. Yoksa Türkiye'yi değiştirmeyeceğiz. Türkiye'nin sınırlarını da haşa, Allah muhafaza değiştirmeyeceğiz. Öyle bir niyetimiz zaten olamaz. İnsanların kimliklerini de değiştirmeyeceğiz. Ama ortak uzlaşı senedimiz, o mutabakatımız var ya, bizi bir arada tutan o harcımız, anayasamızı hepimizin kendini bulacağı bir noktaya getireceğiz. İşte onun için sizden azami destek talep ediyoruz. Bunun içerisine başkanlık sistemini koymak istiyoruz. Bunlar sonra tartışılacak meseleler. Yaparken tartışırız. Başkanlık modeli bize uyar mı? Uymaz mı? Başkanlık sistemini getirirsek ne olur? Türkiye'ye ne faydalar sağlar? Bizim toplumsal modelimiz, geçmişten gelen mirasımız buna uygun mu? Buna hep beraber o zaman karar veririz. Ama biz AK Parti olarak diyoruz ki anayasa metnini yazarken başkanlık sisteminde model olarak koyacağız diyoruz.